Gate nokta io borsası, üyelik açma işlemleri. Sağ üst köşede kırmızı ok ile gösterilen kısma tıklıyoruz. Karşımıza gelen doldurulması gereken alanları, doğru bir şekilde dolduruyoruz. Bilgileri tamamen doğru girmeniz çok önemli. Yönlendirme I D'si, sizin Gate nokta io borsasında yapacağınız işlemlerde yüzde yirmi komisyon indirimi almanızı sağlayacak. Sizler için yönlendirme I D'sini, videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bütün bilgileri girdikten sonra, sonraki butonuna tıklıyoruz. Herkesin, çoğunlukla aklına takılan fon şifresi bizleri karşılıyor. Fon şifresi bizim için çok önemli. Para çekmek istediğimizde veya al-sat yapmak istediğimizde fon şifresini soracaktır. Unutmayacağınız bir şifre girmelisiniz. Hesap şifrenizle aynı şifre olamaz, aynı şifreyi girseniz bile kabul etmeyecektir. En az altı karakterden oluşmalıdır. Ekstra bir güvenlik sağlamak amacıyla otomatik olarak oluşturmanız istenmektedir. Fon şifresi kaldırma ve değiştirmeyi, sizler için bir sonraki videoda detaylı şekilde anlatacağım. Fon şifresini yazdıktan sonra üyelik oluştur butonuna tıklayalım. Üyeliğimizi oluşturduk, şimdi e-posta kontrol etme zamanı. E-posta linkini tıklayarak üyeliğimizi aktif edelim. Karşımıza puzzle doğrulama gelecek ve puzzle doğrulamayı tamamlayalım. Doğrulama tamamlandı, e-posta kutumuzu kontrol ederek gelen doğrulama kodunu karşımıza gelen ekrandaki alana yazarak oturum aç diyoruz. Evet, Gate nokta io borsasında üyeliğimizi oluşturmayı başardık. Sıra K Y C I D doğrulamada. Sağ üst köşedeki profil simgesine basarak, profil simgesinin alt bölümde açılan K Y C doğrulamayı seçiyoruz. Açılan pencerede, bireysel hesabın altındaki şimdi doğrula kısmına basalım. K Y C doğrulama bölümünde, bizden istenilen ülke, ad ve soyad, tekrar ad ve soyad, T C kimlik numarasını eksiksiz şekilde yazmalıyız. Hemen aşağıda gördüğünüz kimlik görüntülerini ön ve arka yüz olarak ayrı ayrı yüklememiz isteniyor. Kimlik fotoğraflarını, parlamayacak şekilde çekmeniz sizin lehinize olacaktır. Bu adımı da tamamladıktan sonra kimlikle birlikte, Gate nokta io I D'nizi beyaz boş bir kağıda yazarak resimde göründüğü gibi fotoğraf çekmeniz gerekmektedir. Gönderdiğiniz kimlik ve fotoğraflar, işlem yoğunluğuna göre onaylanmaktadır. Bu ve bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız, yorumlarda belirtmeniz yeterli. Kanalıma destek olmak için, videoyu beğenip, abone olursanız sevinirim.